Ben bir AK Partili olarak söylüyorum, isterse meclisin tamamı onaylasın, yine de millete sorulması lazım mesajı gelmiş. Bakın hemen bu haberin üzerinden Ercan Han gönderiyor bu mesajı bizlere. Bir diğer izleyicimiz ise bu kadar vergi dünyada hiçbir yerde yok diye isyan etmiş. Soyulduk soğana çevrildik mesajı gönderiyor Tuna Acartürk efendim yine Instagram üzerinden. Hah, yine gelmiş. Ezgi Hanım, size nereden mesaj gönderiyoruz mesajı? Buradan gönderiyorsunuz <laughs> efendim. Tam olarak bu noktadan ekranın bir köşesinde de yazıyor. Her hafta muhakkak bir kere böyle bir mesaj gelir. Bizi güldürür izleyicimiz sağ olsun. Ya ee, günaydın kızım. Emekliler faydasız insan gibi gösteriliyor. Açlığa mahkum ediliyor. Hükümete bir tavsiyem var. Ben de emekliyim. Bizi toplayın demiş. Ee, çok tatsız tatsız senaryolar çizmiş. Allah korusun diyelim. Mehmetciğin gönderiyor mesajı. Bizi bir şekilde atın kenara, bizden kurtulun diyor yani. Haklılar, haklılar. Cumhuriyet Gazetesi'nden bir kısmını okuduğumuz, bir kısmını da şimdi okuyacağımız o detayı geri isteyelim. Yürümek de yasak. Bugün genişçe yer verilmiş. Avukatların hem açıklama yaparken hem de müdahaleye maruz kalırken ki fotoğraflarıyla birlikte aktarılmış haber. İstanbul Adliyesi içinde buluşan avukatlar Ekrem İmamoğlu'nun avukatı Mehmet Pehlivan'ın tutuklanmasına tepki gösterdi. Adliye önünde yapılan açıklamanın ardından Taksim'e yürümek isteyen avukatlara polis izin vermedi. Bir grup oturma eylemi yaparken destek veren yurttaş gözaltına alındı. Yeniden yürüyüşe geçen avukatların önü İstiklal Caddesi'ne girişte yine kesildi deniyor. Savunma efendim, savunma e, eylemdeydi. Polisin yaptığı çağrıya da hukuki bir takım kanunları hatırlatarak aslında e, cevap verdiler. Tabii burada enteresan olan Milliyetçi Hareket Partisi cephesinden, yani Cumhur İttifakı cephesinden etkili bir ismin hukukla ilgili delil e, ve somutlaştırmayla ilgili çıkışı e, oldukça dikkat çekiciydi.
Bu kadar hukukçunun karşısına dikilmişsiniz. Anayasayı çiğniyorsunuz şu anda. İttirme, ittirme. Ya kalk elini düzgün tut.
Maddi gerçeğe hukuka uygun delillerle ulaşılması gerekir. Hukuka aykırı olarak elde edilen deliller yok hükmündedir.
Ekrem İmamoğlu'nun avukatının tutuklanmasının ardından avukatlar savunma hakları için mücadele verirken M H P'den dikkat çeken bir çıkış geldi. Aynı zamanda hukukçu olan M H P Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız, hukuka aykırı deliller yok hükmündedir dedi.
Bugün yapılan iş, Bir gizli tanık müessesesinin ortaya konması, oradan atılan iftiraların daha sonra bazı kişilerin aileleriyle, çoluğuyla, çocuğuyla tehdit edilerek buna uygun ifadeler verdiği zorlanması,
Gerçek, akla uygun ve realist, olayın bütününü veya bir parçasını temsil eden kanıtlardan veya kanıtların bütün olarak değerlendirilmesinden ortaya çıkarılmalıdır.
kazıyarak kanıt üretme, kanırtarak ifadeye zorlama yönteminin ne kadar yanlış olduğunu gösteriyor. Sayın Fethi Yıldız'ın çerçevesinde bir yargılama yapılıyor olsa buna kim niye itiraz etsin?
İstanbul'da tanık olduğumuz tutuklamaların yüzde doksan dokuzu anayasaya kesinlikle ve açıkça aykırıdır.
Gizli tanık ifadeleri, delillerin toplanışı M H P cephesinden bile ses getirmişken bir de İmamoğlu'nun avukatının tutuklanmasına meslektaşlarından tepki yükseldi. Savunma hakkının ellerinden alındığını söyleyerek yürümek istediler. Polisle karşı karşıya geldiler.
Avukatlar tutuklu meslektaşları Ekrem İmamoğlu'nun avukatı Mehmet Pehlivan için İstanbul'da Çağlayan Adliyesi önündeler.
Sözümüz söz. Savunma susmaz, savunma biat etmez, savunma asla ama asla teslim olmaz.
Basın açıklamasının ardından İstanbul Barosu'na yürümek isteyen avukatların önü çevik kuvvet tarafından kesildi. Çevik kuvvet ve avukatlar arasında arbede yaşanıyor.
Şişli'den Beyoğlu'na yürümek isteyen avukatların önce adliye içinde önü kesildi polis tarafından. Ardından polis avukatlara kanunsuz eylem yapıyorsunuz diyerek uyarı anonsu yaptı. Avukatlarsa anayasayı hatırlattı.
Dikkat dikkat! Avukat konuşuyor. Anayasa otuz dördüncü maddeye göre yürüyüş haktır.
Adliye önündeki polis barikatı saatlerce kalkmadı. Avukatlar cübbeleriyle defalarca barikatı aşmayı denese de başaramadı. Bir grup İstanbul Barosu'na yürümek için adliyeden çıkmayı başardı ama bu defa cadde ortasında sardı polis etraflarını. Yürümelerine izin verilmeyen avukatlar İstanbul Barosu'na araçla gitmek zorunda kaldı.